Basit bir örneğe dayanarak bunu açıklamak istersek, ruhsal yaşamda bir istek belirmiş ama onun karşısına daha başka bir takım zorlu istekler dikilmişti. Böylece baş gösteren ruhsal çatışmanın sanılarımıza göre şu seyri izlemesi gerekiyordu. İçgüdü ve karşı koyum diye nitelemeyi uygun gördüğümüz iki dinamik faktör. Bilincin de enikonu katıldığı bir boğuşmayı bir vakit sürdürüyor. Sonunda içgüdü kapı dışarı edilerek enerji yükü kendisinden çekip
almıyordu.
Normalde izlenen seyir işte böyleydi. Ancak nevrozlarda bilinmedik nedenlerden ötürü ruhsal çatışma bir başka sonuca ulaşmaktaydı. İnsandaki ben o hoşa gitmeyen iç tepiye adeta daha ilk toslayışında kendini geriye çekerek ona kapılarını kapıyor. Onun bilinç alanına ayak atmasını ve doğrudan doğruya devinimsel motorik bir boşalıma ulaşmasını engelliyordu. İşte bu olaya geriye itim adını verdim. Bu yeni bir şeydi. Şimdiye kadar ruhsal yaşamda bir benzeri daha gözlemlenmemişti. Besbelli geriye itim bir kaçış denemesine benzetebilecek ilk primer savunma mekanizma asıllıydı. Sonradan başvurulacak normal bir işlemin öncüsüydü. Bu ilk geriye itim eylemi derken ardı sıra daha başka sonuçlar çekip getiriyordu. En başta ben, geriye itilmiş iç tepkinin gittikçe güçlenen saldırısına karşı alabildiğine bir çaba harcayarak bir karşı istekle kendini korumak zorunda kalıyor ve gittikçe bir yoksullaşmaya uğruyor. Sonra da bilinçsiz bir karakter kazanan geriye itilmiş iç tepi dolambaçlı yollardan kendisine boşalım olanağı ve temsili doyumlar sağlayarak geriye itimle güdülen amacı başarısızlığa uğratma gücünü gösterebiliyordu. Dönüşüm isterisinde konversiyon isterisi. Bu dolambaçlı yol organizmanın sinirlenmesinden innervasyon geçiyor. Geriye itilmiş iç tepil vücudun herhangi bir yerinde kendini açığa vuruyor. Kendine bir takım arazlar yani uzlaşma ürünleri sağlıyordu. Bu uzlaşma ürünleri temsili doyumlar olmakla beraber benliğin karşı koyumuyla biçim değişikliğine uğramakta ve amacından saptırılmaktaydı. Böylece geriye itim teorisini Nevrozların anlaşılmasını sağlayan temel direklerden biri oldu. Hekime düşen terapi ödevin şimdi bir başka yerde aranması, tedavi çalışmalarının amacının yanlış yollara saptırılmış duygulara serbest boşalım olanağının sağlanması gözüyle değil, geriye itimler üzerindeki örtünün kaldırılıp bir vakit geriye itilmiş istepilerin yadsıtması ya da benimsenmesi gibi bir kararla sonuçlanan değerlendirilmenin egemen kılınması gözüyle bakılması gerekiyordu. Bunu dikkatle alıp hastalar üzerinde uyguladığım muayene ve tedavi yöntemini artık katartik değil psikanalitik diye nitelendirdim. Böylelikle ortaya çıkan yeni durumun hakkını vermeye çalıştım. Sigmund Freud.